Mesele tebeşir tozu mebeşir tozu değil. Ben o konuyla ilgilenmiyorum. Ben burada olan olayı konuşuyorum.
Haksızlıkla ilgili kendi söylemiş olduğu cümleler var, tamam mı?
Evet.
Nereye gidebileceğini kendisi de çok iyi biliyordu. Gitti, insanlar da öyle algıladı. Nasıl sen algı yönetimi yapıyorsan o da öyle kelimeler söyledi ama yanlış ifade etti.
Ne oldu? Şey mi oldu? Herkese böyle bir şey atarak mı sıyrılacaksınız Harun?
Yanlış ifade etti.
Sen algı yönetimi yapıyorsun, o algı yönetimi yapıyor, o algı yönetimi yapıyor.
Bir şey atmıyorum. Kendisi de her şeyi çok iyi biliyor. Onun hakkında hiçbir zaman kötü konuşulmadı.
Siz ne yapıyorsunuz Harun?
Kendi kendine tribe girdi şu an. Kendi kendine tribe girdi, evet.
Bak laflara bak.
Şimdi Tuncay abiye karşı konuşamayacak. Bak.
Bildiğim bir şey var.
Ben de şuraya yazıyorum.
İnsanlar bu zamanlarda kendilerini belli ederler dedim.
Tuncay abiye karşı konuşamayacak şimdi. Yıkını
Bunu Tuncay da
Konuşamayacak mı?
konuşamayacak.
kurdu.
Sen dün nasıl haşladığını biliyor musun Tuncay'ı?
Tuncay'a da söyledim, sana da söylüyorum.
Ya
Bilmiyorsun ki.
Arkadaşım ben geberiyorum.
Sen
cevabını
Bak
bilmiyorsun ki, sen uyuyordun.
alacak.
3 gündür kahve içmekten başka hiçbir şey yapmadım ve biriniz gelip şuradaki insanların dışında biriniz gelip bana demediniz Meral bir şey içtin mi, bir şey yer misin?
Sen uyuyordun, bilmiyorsun ki.
Diyorum ki Murat abi yemeyeceğim. Kaan yemeyeceğim. Bahadır yemeyeceğim. Ne yapıyorlar biliyor musun? Tabağı bırakıp gidiyorlar. İster ye ister yeme. Benle konuşmak zorunda değilsin arkadaşım. Eğer insansan, eğer kalbinde biraz iyi niyet, sen de o tabağı oraya bırakabilirdin. Ben bunu söylüyorum. Gel bana iyilik yap, benle konuş, diyaloğa gir demiyorum.
Sana tabağı verenlerin sofrasında yemek yedim ben Meral. Saçma sapan konuşuyorsun. Burada bana diyorsun ki tebeşir tozu mu yuttu diyorsun Tuncay abiye. Gelip orada yemin ediyorsun.
Ben onu söylemiyorum.
Kimin masasına oturdun ya?
Ben Tuncay'a şunu söyledim. Arkadaşım dedim.
Sen bizim masamızda yemek yemedin ki.
5 dakika önce iyiydi dedim.
Sen nerede yemek yedin?
Bahadır abi verdi.
5 dakika sonra kötü.
Senden öyle şeyler
Sen bırak Bahadır'ı.
Acaba tebeşir tozu içmiş
gelmez zaten.
Sen Bahadır'ı bırak.
olabilir mi dedim.
Senden öyle şeyler gelmez. Sende öyle sinsi düşünceler var.
Sen Bahadır'ı bırak. Bak.
Gittin destekledin. Senin desteğinle bu halde o.
Ne halde? Ne haldesin Meral?
Onaylıyorsun çünkü.
Benim desteğimle bu haldeymişsin.
Meral sana da şunu söylüyorum.
Benim
Sen
Ne
desteğimle mi?
bak bir grup olmak
demek bu?
Sen bir bana
zordur
Ne
destek oldun.
ama
demek bu? Senin desteğinle
Bana bir
bırak
bu halde diyor. Ne
destek oldun.
konuşma.
demek bu? Harun?
Bilmiyorum, anlamıyorum.
Bak bir grup olmak evet zordur ama
Bak işte bakış açısı Harun.
İşte abi Harun'un da
Bakış açısı.
sen
yüzünü görmüş olduk.
Bakış açısı.
lan konuşma.
Hasta adam, hasta adamı da gördük.
Bakış açısı.
Hasta,
Bakış
Ne derseniz deyin.
bu adam hasta.
açısı.
Ne derseniz deyin.
Bu adam <laughs>
Bak Meral sen
Bakış açısı.
bu adam hasta.
tamam mı? Dışarı çıkan seni savunmadı diye bu haldesin.
Meral. Bak ben yine haklı çıktım.
İşte bu grup da bu yüzden bu halde, tamam mı?
Bu adam hasta. Değil mi?
Beni savunmadı diyen mi?
Bu adam hasta değil mi?
Evet. Senin hakkında kötü konuştuğunu düşündüğün için.
Buket, sen, Serkan bir oluyorsunuz. Seni her türlü destekliyorum deyip kumpas kuruyorsunuz.
Hastaya bakın hastaya.
Ama ben Serkan'a kalkıp Serkan senin yaptığın yanlış, burada hepimizden çok Tuncay'a güvenmelisin diye doğrucu ve iyi niyetli olduğum için üçünüz de
Siz var ya siz.
Sonradan söyledikleri ne?
sıyrılıyorsunuz arkadaşım. Görüntü bu.
O zaman yapmacıktan mı sevdin?
Bana kalıyor. İhale bana kalıyor.
Yapmacıktan mı girdin aramıza?
Neden? Sizleri doğru yola teşvik etmek istediğim için. Neden? Bu yüzden. Neden Meral iyi niyetli? Neden Meral salak? Neden Meral çünkü aptal? Bir sürü sebep sayabilirim. Ama şu var. İçinde bulunduğunuz durumda 3 kişi var.
Meral neyin ne olduğunu çok iyi biliyorsun da kendini aklamaya çalışıyorsun.
Üçünüz de çok iyi başarılı oldunuz.
Abi.
Çok iyi başarılı oldunuz.
<laughs> Abi hastaya bak hastaya. <laughs>
Ulan oğlum uğraşma diyorum bak.
Üçünüz de çok başarılı oldunuz. Ben hiçbir tarafta değilim. Burada bireyselim. Bana yardımcı olan herkesten Allah binlerce kez razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Ben diyorum ben doğru olduğunu savunduğum düşünceleri savunuyorum.
Abi. <laughs>
Ve benim bu durumu gören herkese desteği bekliyorum. Bu kadar açık ve net.
Abi nasıl hasta bu adam?
Hasta canım.
Yataklardan çıkamıyordu.
Bak Semih.
Hasta hasta.
<laughs>
Tekrar bak bunu niye açıklamaya gereği diyorum biliyor musun? Sırf onun Burada saçma sapan konuşmasından dolayı söylüyorum.
O kim? Meral mi?
Bak 65 gündür sizler de gördünüz ama sırf yarışma çerçevesi adı altında <laughs> konuşmadınız, söylemediniz. Abi bak burada köpek gibi çalıştık. Bak köpek gibi çalıştık, tamam mı? O gece sen de bizimle beraber çalıştın. Duştan çıktım ve ben montla çalışıyordum o zaman, açıp izlesinler.
Mert.
Sırf bu kızın sana açık söylüyorum orada Murat abi bu mıcırlar ne olacak dediği için ben oradaki işimiz bitmemiş olmasına rağmen
Bu hasta mı? Ha?
Öyle mi? Ben geldim yarım saat dedim hadi mıcırları dökelim, hadi
oradaki mıcırlar... Bir sus.
Bak
mıcırları dökelim, hadi
Bir sus.
konuşmalara bak, bir sus diyor bak.
mıcırları dökelim. Ne yaptınız?
Abi bak sırf sana onu söylediği için o mıcırları attık oradan.
Döndüm Murat abi mıcırları galiba ortak kullanacakmışız dedim. Kalktınız iş yapmaya başladınız arkadaşım.
Bak o mıcırları attık oradan abi, tamam mı? Beraber.
Mıcır anlatıyor hala ya.
Yoruldum, terledim. O sırada Tuncay abi de sinirlendi.
Hala mıcır anlatıyor ya.
Bak sinirlendi. Ben bunu niye anlatıyorum? O gün soğuk vurdu, tamam mı?
Ben burada erkek gibi çalıştım yani.
Ayaklarımın, bedenimin yorgunluğu ayaklarıma vurdu ve ayaklarım çok ağrıdı.
Bunu herkes çok iyi biliyor.
Halsizleştim artık, tamam mı? Çünkü 65 gündür köpek gibi çalışıyoruz. Köpek.
Biz ne yapıyoruz?
Tamam ben çalışıyorum yani.
Söyleme bunu.
Zaten ben de geliyorum size bunu böyle yapıp diyelim diyorum, kenara çekiliyorum değil mi?
İşin sadece hastalık kısmı yok, psikolojik kısmı da var.
Geberiyorum, geberiyorum ya. Ellerim yara bere içerisinde ya.
Bu kız da her sabah size kahvaltı hazırlıyor.
Geberiyorum. Siz ne kadar ne yapıyorsanız gelip her ucun ucundan atmaya çalıştım. Erkek gibi ben çalıştım ve sen kalkıp bana dedin ki Harun bak aramızda şu diyalog da oldu.
Biz buna bir şey söyledik mi Meral?
Ölüyorum dedim Harun.
Altar. Bunların hepsini aynı yere koymamız lazım.
Gerçekten bu erkek işi ben geberiyorum. Sen dedin ki neden önceden kadınlar yapıyormuş?
Ya öyle yalan konuşma Meral, kendin dedin ya sen. Erkek işi yapıyorum dedim burada biz tartışma esnasında. Niye böyle konuşuyorsun?
Evet sen de dedin ki önceden kadınlar yapıyormuş, erkek işi değil bu dedin.
Bak tekrar söylüyorum abi. İşin sadece hastalık kısmı evet ama psikolojik kısmı da var. Yorulduğumu söylüyorum bak.
Ben ne yapayım şu an?
Yazacaksanız da yazın. Ama yorulduğum için uyuyorum.
Gideyim gebereyim o zaman.
Anladın mı? Uyuyorum, yorgunum, halsizim artık. Bunun gibi insanlarla uğraşmaktan yorulduk. İşte grup böyle zihniyetlerden dolayı yıkılıyor.
Altar düşmanlarıma girecek yine şimdi.
Güven olmuyor işte. İçinde biriktiriyor böyle. Anladın mı? Konuşulmuyor.
Niye suçluyorsun ki? Niye suçluyorsun?
Çünkü doluyor, tamam mı?
Niye suçluyorsun?
Birileri onayladığı zaman konuşuyor.
Birileri,
Yaptığın yanlışları biri yüzüne
Peki
birileri, birileri.
vurunca niye hemen suçluyorsun insanları?
Semih bak gerçekten buradayım. Bak karışmadın hastayken şimdi de dokun.
Of Allah'ım of.
Bak ben diyaloğumu bu şekilde kuruyorum.
Ya hastaymışsın ama kükrüyorsun burada.
Karışmıyorum bak. Karışma.
Ha?
Şunu söylüyorum. Söylediği şeyler şunlar. Serkan abinin dışarıda anlatmak istediklerini söylüyorum onun. Tamam mı? Anlatmak istediğini insanların yanlış anladığı şey. Serkan abi dışarı çıktığında neden doğru düzgün desteklemedi? Onu söylemeye çalıştı. Tanıyorum çünkü onu.
Sen Serkan'ın verdiği nottan bahseder misin biraz?
Çok iyi de biliyorum onun ne yapacağını, ne demek istediğini.
Tamam. Serkan'ın verdiği nottan bahset biraz.
Suçlamalar da ağır gelince böyle veryansın ediyor. Herkesi görmüş olduğu, kendi gözlemlediği şeyleri.
Sen Serkan'ın verdiği nottan bahset biraz.
Oğlum bir sus ya.
Bahset.
Bir sus.
Nottan bahset biraz Serkan'ın.
24 saat bahsettik onda.
Ha, bahsetsin.
Gelen de giden de söyledi. Senin misafirlerin de söyledi.
Hadi ben biliyorum zaten.
Neyi söylüyorsun?
Sen ayrıntılı bir şekilde anlatsana.
Konuşma. Yazacaksan yaz lan.
Ha?
Yazacaksan yaz.
Allah.
Konuşma, yaz.
Söylesene.
Bunu da söylüyorum bak.
Zaten bak Meral, bütün her şeyin ne biliyor musun, bu olayların çıkış noktası yazılma korkusu.
Sizin böyle olmanızın sebebi bu adamın psikolojisinin kuvvetli olması, tamam mı?
Bak diyor, yazacaksan yaz.
Bak.
Konu hep yazmaya yazılmaya geliyor.
Bunları iyi bilin abi. Bu adam bu şekilde işte sizi tutuyor. Anladın mı? Hani liderlik bir de Serkan abinin belki de yapmak istediği böyle bir şeydi ama olmadı.
Şimdi beni mi kötülemeye başladı abi?
Evet, ben Serkan abiye karşı çıkmadıydım, çıkmadım falan filan ama bu bir zincirdi. Bitti gitti işte. Herkes çil yavrusu gibi dağıldı gitti artık. Tamam, herkes kendi yolunda. İnsanlar bireysel olarak neler yapabildiğini görecek artık. Ama tekrar bak, artık yoruldum bunu söylemekten.
Tuncay abin nerede?
Çalıştım, yoruldum, halsizim. O gün artık patlak verdi.
Tuncay abi nerede? Tuncay abi.
Attım kendimi yatağa artık, yeter. Yoruldum çünkü çalışmaktan. Sabahları erken uyanmaktan da yoruldum. Yoruldum yani. Şimdi gelmiş konuşuyor. Siz de arada sırada yarışmayı bırakın.
Bırakıyor. Biz nasıl yarışmayı bırakalım onu anlamadım. Yarışmayı niye bırakayım?
Hasta olduğunda gelip nasıl soruyorsan arada sırada bunları bil.
Soruyorum. Ama sen hastayım diyorsun, şimdi kükrüyorsun kıza.
Hasta olan kükremez mi Semih? Ha?
Nasıl oluyor bu iş?
Hastayız tamam biliyorsun.
Yataktan kalkamıyordun.
24 saat yatacağız mı yani? Ne yapacağız?
Ya yataktan kalkamıyorsun.
Bak anlatıyorum hastalığı sana bak. Tamam diyorum ki. Bak o gün soğuk vurdu ve bedenim yorgun olduğu için tamam mı? Düştüm yatağa. Evet. Her gün yorganla yatıyordum ateşi.
Misafirler gelince kalktın, şimdi o bir olay olduğunu duydun, hemen kalkıverdin.
Olay olduğunu değil. Bak diyorum ki niye bağırışıyorsunuz diye geldim buraya bak.
Ha.
Yine uyuyordum orada. Bağırışıyor. Vücut yorgunken bunu çok iyi biliyorsun. Şu an belki de şey yapıyorsun hani bilmiyorum artık nasıl bir algı.
Ya Harun, sen gerçekten çok acayip bir adamsın bak ya.
Öyle. Semih seni çok iyi tanıyoruz seni.
Sen gerçekten çok acayip bir adamsın Harun.
Hiç şey yapma. Neyse istediğini söyle.
Sen madem kafe grubu, kafe grubu dedin her yerde. Kafe grubunun arkasına sığındın. Ne oldu? Serkan gidince kafe grubu dağıldı mı? Grubun arkasında dursana sen. Neredesin sen Harun Efendi?
Misafirler bizden ne istiyorsa onu yapıyoruz bak.
Ha? Ne demek o?
Şimdi hastalıktan buraya geldin.
Senin düşüncelerin yok mu? Misafirler diyor ne istiyorsa onu yapıyoruz biz diyor.
Bak hastalıktan şimdi bu konuya geldin.
Ha?
Bunu yapıyorsun çünkü bunu istiyorsun. Bak sana şunu söylüyorum.
Ne istiyorum? Ne istiyorum?
Misafirler buraya geldi.
Ha?
Meral'in söylemiş olduğu cümleler var. Aslında ifade edemediği cümleler diyorum ben onunla. Tamam mı? O da çok net biliyor. Neyin nasıl bu hale geldiğini çok iyi biliyor.
Sizin yüzünüzden ihale kıza kalıyor.
Burada ya bizim yüzümüzden ihale niye ona kalıyor? Bir o düşünsün ya.
Sıvışıyorsun, sıvışıyorsun.
O düşün. Kim sıvışıyor?
Buketle ikiniz sıvıştınız.
Kim sıvıştı?
İkiniz, buketle ikiniz.
Buketle ikimiz mi sıvıştık? Niye? O zaman ben şunu sorarım Altar.
Girme çocuk, bak girme.
Saldır.
Girme, senin
Madem sıvıştınız ve bu adam
Saldır.
lenslerini alırım gözünden.
söylüyor, siz bir grupsunuz.
Saldır.
Altar niye o zaman Buketle konuşuyorsan buna karşı çıkmıyorsun, buna karşı çıkıyorsun?
Saldır.
Nasıl?
Bunu söylüyorsun. Altar'la Buket'in konuşmasına niye laf söylemiyorsun?
Fanta isteyen var mı?
Senin grup elemanı değil mi?
Kimle anlamadım. Kimle anlamadım.
Karton
Buket'in konuşması.
Kimle kim?
bardak götüreyim onlar da.
Altar'la Buket'in.
Bana ne konuşsun ya? Ben Altar'a benim güvenim sonsuz.
Benim güvenim sonsuz Altar'a.
Ya karışma karışma. Grubundan bahsediyorsun.
Bana kim karışabilir?
İşte ben de onu söylüyorum. Şu saatte
Sizin gibi bir mantıkla biz yürümüyoruz ki bu yolda. Şimdi ben seninle konuşuyorum. Altar da bana bir şey demiyor. Murat abi de bir şey demiyor. Altar da istediğiyle konuşur. Murat abi de bana ne? Murat abi gidiyor Meral'le konuşuyor. Bana ne? Ben ne diyeceğim?
Bahadır'ı değil mi abi?
bak
Biz böyle değiliz ki.
Adam kazdan besleniyor
Böyle insanlar değiliz. Sen öyle
istediğin
o bir şey. Kavga gördü mü koş.
zannedebilirsin dışarıdan. Biz öyle insanlar değiliz.
ya Semih neyse ne.
Dışarıda gerçek kavga olsa gitmez.
Bak neyse ne.
Niye neyse ne?
Tamam. Grupta
Bir şey söylüyorsun olmadığı gibi öyle olmadığını sana söylüyorum ben.
sen nasıl gözlem yapıyorsan bununla ilgili, tamam mı? Ben de böyle bir gözlem yaptım ve sana söyledim. Senin grubunla alakalı bir şey. Bak sadece şunu söylüyorum. Tamam.
Sen boş ver bak bizim keyfi yerinde.
Bizim grubumuz içerisinde bir şeyler oldu. Bu ta sizin buraya geldiğiniz senin olaylarının başlamasından beri olan bir şeymiş bu zaten.
Tamam.
Öyle yani.
Nasıl anlamadım?
Sizin olaylar oldu ya, bu kavgalar mavgalar neyse işte bilmiyorum.
Hangi kavgalar?
Oradan beri başlayan bir şey aslında bu.
Hangi kavgalar ya?
İfadelerin edilememesi. Ya bu yazı kavgaları, yat kavgaları.
Hangi kavgalar?
Yani sen bir grup kuruyorsun, onlar bir grup falan öyle işte. Oradan başlayan bir şey. Kendi aralarında.
Abi diyor ki yatak muhabbetinden 6 aylık bir mevzu diyor.
Ya en başından beri işte insanlar konuşamıyor bir şeyleri, anladın mı?
Söylüyorum işte, ben de bunu söylüyorum hep.
Çünkü sen konuşuyorsun, onlar dinliyor, bağırma.
Onun egosu yükseliyor, bir an onun egosu çıkıyor, bir onun egosu çıkıyor. O diyor ben geçeceğim öne, o diyor ben geçeceğim öne.
O yattığın adama dikkat et. O mu? O muhabbet.
O muhabbetler hepsi var. Bak söylüyor işte abi.
Harbi mi diyor?
Ya ben sadece şunu söylüyorum.
Biz söylüyoruz bunu ilk günden beri.
Bunun geçmişinin olması böyle bir şey. Çünkü susuyorsun, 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 belli bir yerde patlıyorsun.
Tamam söylüyor.
Tabii 6 ay önce bunu demişler dedi.
Bak bunların açıklaması normalde yapmam.
Yanında yatan adama dikkat.
Yeter artık insanlar algılasın.
Tamam zaten biz söylüyoruz bunu ilk günden beri.
Ha tamam. Ben buraya geldim. Evet. Ben Serkan abiyle Tuncay abi hala bak çok seviyorum. Çok şey öğrendim onlardan. Tamam mı? Onlara karşı herhangi bir kızgınlığım yok. Bu kıza da yok. Buket'e de yok. Ben sadece şu an söylemiş olduğu laflardan dolayı kızıyorum.
Sen Serkan abin gitti, Tuncay abin burada.
Evet.
Sen şimdi kafe grubunun üyesi misin değil misin?
Ya ben bireysel devam ediyorum. Buket bireysel devam edecek. Meral, Tuncay abi de bireysel değilim.
Kafe grubunun üyesi değilsin. Kafe grubunun üyesi değilim diyor abi.
Çünkü Tuncay abi kafe adına en doğru duruşu sergiliyor ve öyle hareket edecek.
Abi kafe grubunun üyesi değilim diyor. Sen niye sergileyemiyorsun her yerde kafe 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 diyordun. Rozetleri takıyordun.
Bunu ben Tuncay abiyle konuştum.
Tişörtleri giyiyordun. Ha?
Tamam mı? Konuştum.
Tuncay mı istemedi seni grupta?
Hayır, Tuncay abi ben bireysel devam edeceğim dedi. Ben de tamam abi dedim. Sonuçta onun burada daha çok emeği olduğu için o burada devam edecek.
Abi Tuncay demiş ki ben bireysel devam edeceğim demiş. Harun'u it kafeden.
Ya öyle düşünmüyorum Semih. Tamam mı? Ben gerçekten seviyorum o iki adamı da.
Seviyorsan sen kafe kafe diyorsun, tişörtlerini giyiyorsun, rozetini takıyorsun.
İnsanlar veriyor, biz de giyiyoruz.
Gireceksin içeri o zaman diyeceksin ben de bu grubun üyesiyim. Kafede benim kimse kimseyi çıkartamaz. Niye bunu diyemiyorsun?
Bak Semih.
Böyle mi oluyor bu iş?
Hayır, yerinde eşyalarım hepsi. Ben onları kimseye geri vermiyorum yani.
Eşyaların duruyor. Girmiyorsun şuraya, kafeye girmiyorsun.
Giriyorum.
Sen diyorsun şimdi ben kafe grubundan değilim.
Hayır, bireysel olarak devam edecek. Bak bizde şey yok Semih. Öyle senin yaptığın gibi hain şöyle oldu böyle oldu damga vurma öyle bir şey yok. Bireysel devam etmek istiyorsan Tuncay abinin yaptığı gibi yapıyor Tuncay abi. Bak her zaman yaptığı gibi.
Ne yapıyor Tuncay abi?
Ona da veriyor. O şimdi kendine bir gurur yapıyor. Herkese hakkı olduğunca kasada ne kadar para varsa bölüp.
Para mı her şey ya?
Para değil de sonuçta burada ayakta durabilmek için para lazım.
Her şey para mı be?
Ağız oyunu yapma şimdi.
Her şey para mı be çocuk? Kız orada soğukta 2 saat oturdu.
Neyse.
Hiçbiriniz gitmediniz yanına. Diyorsunuz mangalda kül bırakmıyorsunuz. Ben şöyle erkeğim, ben böyle adamım, ben şuyum, ben buyum. Lafa gelince hepiniz söylüyorsunuz.
Ya kardeşim ben yattım uyudum ama o benim için söylemiş olduğu sözler var.
He?
Kırıldım ona ama kızgın değilim. Kırıldım. O an öyle şeyler düşünmüş olabilir. Düşünsün. Ama sadece şunu söylüyorum. Yemin ediyorum ki ahiret günü. Bak ahiret günü İnşallah karşılaşırız.
Girdi.
O insanların tavırlarının yapmacık olduğunu düşünüyor.
Böyle mi oluyor bu ekip işleri samimi?
Allah bak.
Böyle mi yürüyor bu işler? Belki ben Murat abiye dün kırıldım. Belki Altar'a kırıldım. Ben şey mi yapacağım Altar'a diyorum. Murat abi seninle konuşmuyorum bir daha. Böyle mi oluyor bu işler? He?
Anlat o zaman. Şu an desteklediğin insanı anlat.
He?
Anlat. Böyle mi oluyor işler? Ha?
Tamam hayır. O kız size her sabah erkenden ilk uyanan odur.
Rahatsızlanmış olabilir deyip.
Her sabah size burada kahvaltı hazırladı. He? He? Ne oldu Serkan abin gidince hepiniz dağıldınız.
İnkar eden yok ki zaten.
Kıza yıkıldı ihale. Ne oldu?
O kendisi yaptı her şeyi. Kendisi. Kendisi buradan söyledi laf. Serkan abi sevenler, bizi sevenler geldi. Onu cezalandırdı burada öyle sözleriyle.
Bak şunu anlamıyorsun. Hadi farz misal senin düşüncenle kendisi yaptı. Sen neredesin?
Bak Semih.
Sen neredesin?
Benim hakkımda söylemiş olduğu sözlerden dolayı ben onun yanına...
Ha?
Ben millet laf söylediğinde de yatak odasına gittim onun. Tamam mı?
Ha, çünkü ne biliyor musun Meral? İhale sana kalıyor ya, aman biz de Meral'le gözükmeyelim de biz de yanmayalım.
İşte bak bunu düşünen sensin işte.
O da aynısını, sen aynısını düşünmüyor musun Meral?
Senin zihniyetin bu.
Aynısını düşünüyorum. Zaten söylemiş misafirlerde.
Ben senin yanına gelmedim mi Meral?
Zaten söylemiş misafirlerde. Hepiniz de yapıyoruz. Meral'le konuşsanız sizi desteklemeyiz demişler.
Bir dakika, ben senin yanına gelmedim mi Meral?
Harun sen misafirler buradayken geldin. Sonra neredeydin arkadaşım?
Önemli olan misafirler varken mi gelmem, sonra gelmem.
Ben yanımda bir kişi anladın mı? Susup oturacak dahi. Ben ne olduğunu buradaki herkes çok iyi. Bir kişi aradım. Neredeydin arkadaşım? Bugün neredeydin? Dün neredeydin?
Meral sen...
Buketle burada kahkahalar atarken neredeydin?
Evet.
Neredeydin arkadaşım?
Peki senin aklın...
Sen hala benim söylediğim söze takılıyorsun.
Ben...
Ben sana potada, Semih sana potada, Semih sana teşekkür ederim derken sen ne anladın orada?
Ben hatırlamıyorum bile ne dediğini.
Bak insanlar bunu algılamış ve Meral Serkan'ı göndermiş, Meral kafe grubunu dağıtmış, Meral seninle işbirliğine girmiş, Meral alt ajan olarak tutmuş, Meral Murat abiyle zaten işbirliği yapmış.
Ne demek ki o kadar önemsiz bir konuymuş yani. Niye teşekkür etmiştin bana?
Her bu Ütopya'yı zaten ben kurmuşum.
Kime teşekkür edecektin?
Sen orada Serkan'ı şöyle bir cümle kurmuştun.
Niye teşekkür etmiştin?
Serkan'ı biz yazarız göndeririz dedin ya. Ben de sana orada şöyle bir çıkışma yaptım. Dedim ki Serkan'ı siz yazamazsınız, gönderemezsiniz. Serkan gitmek istiyordu. Bizden böyle bir şey rica etti ve biz yazmadık. Siz yazdınız. Bunun için teşekkür ederim dedim. Ama insanlar bunu böyle algılamamışlar.
Şimdi şöyle bir durum var Meral.
Sen de bunu böyle tam ifade
Orada sen...
Ama sen de hatalısın.
Karşımda Buket benim ailem, sizden başka kimse olmaz. Ben sizi şöyle seviyorum, böyle seviyorum. Şöyle olursam mutsuz olurum diyen kişi gidip karşımda kahkahalar atıyor ve ben Tuncay'a sadece şunu söyledim. Şu an Buket'e sinir oluyorum. Nasıl böyle kahkahalar atabiliyor dedim.
Bunu Serkan abi konuşmuyor, Tuncay abi konuşmuyor ve ben de işte onlar konuşmuyorsa vardır bir bildikleri diye konuşmuyorum. Sen niye konuşuyorsun bunları? Ha? İşte konuşursan bunlar oluyor Meral.
Evet.
Anladın mı?
Evet. Ya arkadaşım sorun değil.
Konuşursan bunlar oluyor.
Ben diyorum ilahi adalet denen bir şey var. Anladın mı? Bunu söylüyorum. İlahi adalet.
Buradaki insanlar sana bir şey verdiklerinde şunu verdik bunu verdik dedi mi?
Ve emin ol bunu herkes görecek. Benim hak, ben burada çok büyük bir haksızlığa uğradım. Ve bunu herkese göstereceğim. Rabbim bana bugünü gösterecek ve buradayken gösterecek. Beni destekleyen herkese beni desteklediği için de teşekkür ediyorum.
Vallahi istediğini söyle Meral.
Ve beni desteklemesi için burada çağrıda bulunuyorum.
Bak istediğini söyle.
Bu kadar açık ve net.
Hiç bak sana herkes destek versin. İnan ben söylemiş olduğun laflara rağmen yine de ben de misafirlere söyledim çok fazla üzerine gelinmesin diye. Konuşuyorum abi, gelirim şimdi.
Bak ne oldu Buket?
Tamam mı?
Meral bak ne oldu? Buket yine yürüdü.
Sadece şunu söylüyorum,
Her zaman.
Buket yine yürüdü bak.
ben de Allah'tan sadece şunu istiyorum. O söylemiş olduğun lafları söylerken için inşallah bir gün hastalandığında, tamam mı?
Altar, Buket yine yürüdü bak.
Hastalandığında psikoloji seni yataktan çıkarmadığında edersin.
Tuncay Efendi az önce buradaydı. Ha?
İşte o an hak verirsin Meral, tamam mı? Sadece bunu söylüyorum.
Emin ol, emin ol Harun, yaşadığım hiçbir durumu burada hiçbiriniz yaşamadınız, anladın mı?
Sadece bunu söylüyorum. Başka hiçbir şey söylemiyorum.
Ve ben yine ayaktayım, anladın mı?
Herkes öyle söylüyor.
Ben de birçok şey yapmayı düşünüyorum.
Bak sana yine söylüyorum. 65 gün oldu Meral. Köpek gibi çalıştı köpek.
Ben de köpek gibi çalıştım Harun.
O parkın kubbesini buradan çıkınca izle. Ben sırtımda taşıdım oradakini. Sırtımdaydı benim o, tamam mı? Orası vidalanırken.
Ben de köpek gibi çalıştım.
Anladın mı? Sırtımdaydı. Anladın? Ben o bahçeyi yaparken ta en sonunda toplu halde hareket edeceğiz kararı aldığında geldin oraya yardım ettin bana.
Ama siz beni suçlamaktan vazgeçmiyorsunuz. Ben de köpek gibi çalıştım.
Anladın mı? Toplu halde karar verdiğimizde geldin.
Siz beni suçlamaktan vazgeçmiyorsunuz.
Şimdi konuşuyorsun. Şimdi kolay. Ağır işleri yaparken ne oldu?
Neden? Hepinizin kapatmaya çalıştığı şeyleri var.
Erkeksiniz, ağır işleri yaparsınız tabii.
Hepiniz Serkan'a destek oldunuz ve bunu sadece benim üzerime atabilirsiniz. Çünkü bu yüzden dolayı.
Ya kimse senin üzerine attığı yok. Kendi söylediklerine yandın, şimdi çeviriyorsun.
Doğru, doğru, doğru. Ben diyorum Allah yukarıda ve bunu gösterecek. Nasıl diyorsun ahiret günü? Arkadaşım hem ahiret gününde hem burada herkes görecek. İlahi adalet denen bir şey var.
Ben sizi Allah'a havale ettim. Bu kadar açık ve net.
Ben de seni ettim valla Meral. Başka hiçbir şey demiyorum.
Allah diyor size birisi bir kötülük mü yaptı? Siz ona bir şey yapmayın, bana havale edin.
Tamam konuşma.
Siz bir kere canını acıtabilirsiniz ama ben her defasında sizin karşınıza getiririm.
Tamam konuşma.
Ve bu yüzden de söylüyorum.
İşte sen böylesin işte, anladın mı?
Sizi Allah'a havale ediyorum.
Biz de bak buradaki adamlar bak Tuncay abi kafe zihniyetiyle ilgili burada duruş sergilemeye çalışıyor. Kafe zihniyetinde tamam mı, insanların yapmış olduğu şeyleri karşısına getirmek diye bir şey yok.
Ha.
Serkan abi çıkıp ha diyorsun.
Hı hı.
Meral niye o gün peki bunları söylemedin?
Hı hı.
Seni neyse. Ulan şimdi bak Semih.
Zihniyeti ha? Ha? Kafe zihniyeti hangi? Nasıl bir zihniyet?
Bak daha fazla konuşma Semih.
Kan kardeşine kumpas kurmak mı? Kafe zihniyeti nasıl bir zihniyet?
Tamam.
Sen de kafe zihniyetinin bir mensubuydun.
Evet.
Rozetleri takıyordun, tişörtleri giyiyordun. Şimdi ne oldu? Tuncay Efendi hadi yürü dediği zaman kafeye giremiyorsun. Nasıl bir zihniyet kafe zihniyeti?
Kafeye giremiyorsun diye bir şey yok. Görürsün.
Kafe zihniyeti bir şey mi var?
Ben kafenin içine nasıl girdiğimi de görürsün. Ama şu var.
Aha.
Ben bireysel olarak artık kendi işlerimi de yapmak istiyorum. Bugüne kadar evet abilerim istedi. Onlara yardım ettim. Bir işler oldu. Kafenin istekleriydi. Hep onları yaptık.
Kafe zihniyeti nasıl bir zihniyet?
Şimdi de kendi işimi yapacağım. Ben kesinlikle var.
Kafe zihniyeti diye bir şey yok. Siz varsınız, şahıslar var, sizin tek tek çıkarlarınız var.
Kaybol. Kaybol git.
Zihniyetmiş. Nasıl zihniyet bu? Serkan gidince zihniyet mi bitti? Ha? Serkan gidince zihniyet mi bitti? Madem hepiniz kafecisiniz, bir kişi kalana kadar hepiniz bu düşünceyi, davayı savunmanız gerekiyor. Ne oldu? Serkan gidince ne oldu? Kafe zihniyetiymiş. Sıkıyorlar işte.
Şimdi bak, olay olursa olsun, kim haklı veya haksız olursa olsun 30 yaşında bir hanımefendi orada oturduğunda birisinin ona yardım eli uzatmalıydı. Ve onun yanındaki insanlardan olması lazımdı.
Tabii onlar...
Onu bekliyordu. Bu kızcağız geldi dün sahneye oturdu 30 yaşında hanımefendi. Oturacak yeri yoktu. Ben ona o koltuğu vermesem benim içim sızlardı. Bu kadar basit. Onların yapması lazımdı bunu. Bu kadar basit.
Sen.
Ayıp yani. Bir saniye Kaan ya, bir saniye. Bir saniye Semih. Bunu yapmalılardı yani. Kardeşim diyorlardı, ablam diyorlardı. Ayıp yani yaptıkları.
Tuncay abi ne söyleyecek bu durumla ilgili?
Tuncay yürüdü gitti az önce.
Hangi durumla ilgili?
Ya siz konuşmayın oğlum ya, yeter.
Hala diyor ki Tuncay abi ne söyleyecek? Hani sen hastaydın arkadaş.
O biliyor.
O biliyor diyor ya.
Hasta adam şimdi hesap yapmaya başladı yine. Tuncay abi ne diyecek, o ne diyecek, bu ne diyecek. Efendim abi?
Semih, işin gücün çakallık biliyor musun? İşin gücün çakallık.
Harun azıcık yaptığını herkes görecek.
Görsün.
Kalktın aslan kesildin burada Harun. He?
Ulan kalktın aslan kesin diyor, kendisi geldi. Her gün o yorganın altında yatıyorum, terlemiyorum da o gün niye terliyordun Meral? Tebeşir tozumu yuttu öyle mi?
Kimseye bir şey ispatlamana gerek yok.
Peki hastaneye gittiğimizde, ulan hastaneye gittiğimizde o adam bana kolum niye o serumu taktı? Ha? Niye metabolizman düşmüş dedi bana?
Harun doktorunu ararım bak.
Ha? Ara ulan ara.
Ararım doktor.
Ara çakal.
<laughs> Hala ne diyor?
Ara, ilaçları aldım geri de ara.
Ben şu cümleyi kurdum arkadaşım. Sen tebeşir tozu içtin demedin. Dedim ki Tuncay dedim
Neyse ne Meral. Orada yemin ettiğini de
Lan diyor
5 dakika
duydum ben senin.
bak kıza ya.
önce iyiydi, 5 dakika sonra kötü.
Abi.
Acaba senin dikkatini çekmek için tebeşir tozu falan içti,
Harun ne diyor biliyor musun?
İşte bunları
bunu da düşünmüyor değilim
Lan diyor ya.
sen düşüneceksin Meral.
dedim.
65 gündür böyle bir şey yapmadım. Niye böyle bir şey yapayım şimdi?
Abi.
Çünkü bir durum vardı.
Murat abi. Tam seni karışma, kendine
Evet.
Çok iyisi bunu gördünüz.
konuştular.
İhalenin size
Peki
Kıza lan diyor ya.
kalacağını düşündünüz.
çekip gidecektim ben o gün.
Onun hatası senin.
Gitmek istediğimi söyledim.
Sen de Buket de çok başarılısınız.
O gün niye böyle bir şey söylemedin? Peki ben gitmek istiyorum dediğim zaman niye demedi ilgi? Sen bunu demedin ilgi çekmek istiyor diye. Ha? Kimin kalbi kötü Meral?
Hı hı.
Bir bak bakalım aynaya.
Niye sonra gitmek istiyorum demedin? Serkan dedi ben gitmek istiyorum dedikten sonra sen niye gitmek istiyorum demedin?
Burada sen şu an bireysellik adına nasıl adım attıysan ben de o gün o yüzden gitmek istemediğimi söyledim. Bunu çok iyi biliyorsun.
Öyle mi? Niye peki bugüne kadar grubundayım diyordun?
Konuşamıyorum. Desteğin var kendin.
Neden?
Ha çevir. Desteğin var kendin.
Neden bunu diyordun?
Açtırma benim ağzımı.
Sorun değil. İnsanlar izlesinler. 3 gün öncesinde izlesinler, bugünü de izlesinler.
Gökhan abi sen beni niye çağırdın?
Tabii tabii.
Saat 3.30.